Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Ozan Şükrü Kayapınar. AkdenizÜniversitesi öğrencisiyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Avukat Şenay Dalkılıç Çalışır. Antalya Barosu'na kayıtlı serbest avukatım.
Bildiğiniz gibi üniversitemizde sınavlarımız yaklaştı. Bazı sınavlarımız geçti bile. Birkaç hafta öncesinde AkdenizÜniversitesi öğrencileri tarafından sosyal medyada Microsoft Teams kuralları adı altında kamera açılacağı konusunda bazı paylaşımlar yapıldı. Sonrasında AkdenizÜniversitesi uzaktan eğitimle ilgili bir senatoya bir taslak hazırladı ve bu taslakta da sınav güvenliğinin öğretim elemanlarına bırakıldığını, sınav şeklinin öğretim elemanlarına bırakıldığı yazıyordu. Aslında burada sınavlarda kamera açma konusunda yoruma dayalı, ucu açık bir şey yazmışlardı. Net bir tavır sergilenmemişlerdi. Sonrasında Yabancı Diller Yüksekokulu ve Eğitim Fakültesi gibi bazı fakültelerimiz sınavlarda kamera kullanımını zorunlu kıldı. Yabancı Diller Yüksekokulumuz sınavlarda sırt tarafından ekranı görecek şekilde kamera açılmasını isterken Eğitim Fakültesi Microsoft Teams üzerinden yapacağı sınavlarda kamer-, bilgisayar kamerası veya işte sınava girilen elektronik cihazın kamerasıyla kameranın açılması gerektiğini vurguladı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, pandemi döneminde geçen dönem bazı üniversitelerde bu kararlar alındı. Fakat öğrencilerin konuyla ilgili itirazları sonucunda üniversiteler geri adım atmıştı. Konuyla ilgili AkdenizÜniversitesi öğrencileri olarak Twitter'da binlerce paylaşım yapılmasına rağmen üniversitemiz bu konuda herhangi bir geri adım atmadı. Bu süreçte üniversitemizin sınav güvenliği açısından pandemi koşullarında bazı önlemler alması gerektiğini biliyoruz. Bunu kabul de ediyoruz. Fakat bu önlemler alınırken yasal haklarımızın ihlal edilmesini, kişisel özgürlüklerimizin, kişisel haklarımızın ihlal edilmesini istemiyoruz. Bildiğiniz gibi geçen dönem canlı ders sırasında bir üniversitenin dekanı tarafından farklı amaçlarla görüntüler kullanılmıştı. Bu ulusal basında fazlasıyla yer buldu ve birçok tepkiye sebep olmuştu. Aynı şekilde bugün üniversitelerde yapılan sınavda, üniversitemizde yapılan sınavda da dahil olmak üzere öğrenciler kopya çekebilir ihtimaliyle görüntülerimiz kaydediliyor. Fakat izleyenler tarafından aynı ihtimal dahilinde görüntülerimizin de farklı amaçlarla uygulanabileceği de aynı şekilde kabul edilmek zorundadır. Konuyla ilgili yasal sürecin ayrıntılarını ve nasıl bir yol izleyeceğimizi de avukatımız Şenay Dalkılıç Çalışır sizlere anlatacaktır. Ve temennimiz bu yasal süreç olmadan üniversitemizin kamera kullanımı konusunda geri adım atmasıdır.
Arkadaşlar, AkdenizÜniversitesi açıkladığı e, kurallarla Teams kullanımını yapacağını söylüyor. Teams, e, Teams'in kullanılması bu verilerin yurt dışında kullanılabileceği anlamına geliyor.
Burada zaten açık aykırılık söz konusu oluyor bu sebeple. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nun dokuzuncu maddesine göre öğrencilerinin verilerinin kullanılabilmesi için açık rızalarının alınması gerekiyor. E, açık rıza, buradaki açık rızanın anlamı şu demek, e, öğrencinin iradesinin sakata uğramadan rıza vermiş olması önemli. E, bu ne demek? Öğrencinin özgür iradesiyle herhangi bir baskı altında olmadan, sınavdan kalma, sınıfta kalma gibi bir baskısının olmadan açık rızasının olması gerekiyor. Bu durumda da bu pro uygulamalara uymayan öğrencinin e, açık rızası olmayacağı için verse bile iradesi sakata uğrayarak rıza vermiş olacağı için sınav baskısıyla ve sınıfta kalma baskısıyla e, kişisel verilerin korunması kanunu dokuzuncu maddesini açıkça ihlal edilmiş oluyor fakülte tarafından. Diğer taraftan da e, ikinci bir kamera uygulaması olması söz konusunda, yani kopyayı engellemek için e, fakültenin herhangi bir e, ikinci kamera, işte arkadan olabilir, yandan olabilir, uygulaması halinde de ölçüsüz bir şekilde ve mahremiyeti ihlal ederek bu işlem yapılmış oluyor. Bu da e, hem mahremiyet ilkesini ihlal ediyor hem de Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'nun dördüncü maddesindeki ölçüsüzlük e, kuralı ihlal edilmiş oluyor. Dolayısıyla e, kaydedilen verilerin nerede kullanılacağının belli olmadığı Teams programı kullanıldığı sürece zaten e, açıkça bir hukuka aykırılık e, söz konusudur. Bu sebeple de gerek e, kişisel verilerin korunması kanununa aykırılık, dördüncü demin anlattığım gibi dördüncü ve dokuzuncu madde uyarınca, gerekse de anayasal hakların ihlali sebebiyle mahremiyetin ihlali gibi e, bu sınavların geçerliliği tartışılır hale geliyor ki bence tartışılır bile değil, hukuk ayaklar altına alınmış oluyor. Dolayısıyla bu konuda idareye öncelikle yazılı dilekçeyle başvurarak e, talebimizin reddi halinde e, gerekli adli işlemlerin yapılarak, gerekirse yürütmeyi durdurma kararı alınarak yapılan sınavların iptali için işlemin iptali davası açılması gerekiyor. Bu konuda sizlerle birlikte elimizden gelen her şeyin yapılacağını bilmesini istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Buradan aslında belirtmek de istiyoruz ki bizim amacımız üniversitemize, rektörümüze, rektörlüğümüze, fakültelerimize, dekanlarımıza ve öğretim görevlilerimize zarar vermek ya da onları zor durumda bırakmak değil. Bizim buradaki tek amacımız yapılacak olan sınavların yasal zeminlerde kişilerin hak ve özgürlüklerine ihlal edilmeden etik şekilde yapılmasını istiyoruz. Bu konuda da aslında bizlere, öğrencilere kamera açma zorunluluğu kılmayan fakültelerimize ve öğretim görevlerimize de bizlere olan güvenleri için, bizlerin hak ve özgürlüklerini korudukları için de teşekkür ediyoruz.
Elimizden geleni yapacağımızı bir kez daha belirtiyoruz. Tüm sınavlarda arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyoruz arkadaşlar.